Eylül ayında yapılan seçimde Ali Koç'u mağlup ederek Fenerbahçe'nin başkanı seçilen Saadettin Saran, seçimi kazandığı günden bu yana ilk kez basın toplantısı düzenleyerek gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi Chobani Stadyumu'nda basın toplantısı düzenleyen Saran, Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Portekiz ekibi Benfica'nın başına geçen Portekizli teknik adam Jose Mourinho'yu hedef alan açıklamalara imza attı. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, kadro dışı kararı için konuştu, Fenerbahçe'nin menfaati için böyle bir karar aldık. Saran, Fenerbahçe'nin Mourinho döneminde çok kötü bir yaz kampı yaşadığını ve sezona günde bir idmanla hazırlandığını vurguladı. Saran açıklamasında Portekiz kampında günde bir idman yapılmış. Olacak iş değil, olacak iş değil, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konu hakkında. İfadelerini kullandı.